Mehmet Bey, öncelikle tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül elinize tutuyorsunuz. Bugün yılın en iyileri ödüllendirdi ve siz de ödül aldınız. Öncelikle duygularınızı almak istiyorum.
Valla böyle bir ortamda olmak güzeldi. Çok güzel bir organizasyona katıldık. Müthiş bir organizasyon. Yayıncılık adına biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ülkemiz gençlerine bir nebze vitamin olmaya çalışıyoruz. Mutfağımızla, öğretmenlerimizle, gençlerimizle güzel bir gün yaşadık, güzel bir gece yaşadık. Teşekkür ediyoruz.
Güzel kapatıyorsunuz, ödüle kapatıyorsunuz. Yeni yıla da ödül heyecanıyla giriyorsunuz. Peki yeni yıla dair hedefleriniz neler? Çok kısa da olsa Kırmızı Halı'ya özel açıklama bekliyorum. Luna Medya ve RatelMedya.
Yeni yılda tekrar Türkiye'nin en iyi yayıncısı olmaya adayız. İnşallah yeni yılda da bu başarımızı bütün ekibimle birlikte başaracağıma inanıyorum.
Umarım bol bol da EKSEN Yayın Grubu'nun yeni yılda ismini duyarız efendim. Tebrik ediyorum. Ama bırakmıyorum, bir fotoğraf çekimi olacak.